Selam, ben Asiye. Yukarı çekmiştim biliyorsunuz. Part 2 yerde ev turu. Ev burası da birazcık dağınık çünkü ben hastaydım. Örtü falan getirdik. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar şöyle bir özet geçelim. Öyle. Balkon var ama balkon şu an dağınık. Burada koltuklarımız var. Arkadaşlar anneme yeni telefon alacağız. Ve bu telefon benim olacak. Çok güzel bence. Yani <laughs> hiçbir şey yoksa iyidir. Bakın trafik lambası. Bu neden burada diye soruyorsanız bugün okula gitmedim ama şey vardı. Hayat bilgisinden trafik lambaları bilmem işte onlar vardı. Böyle bir yer. Burayı da şey yapmadım. Ben burayı kendime puf yapacağız. Yani daha doğrusu alacağız. Puf yapmayacağız. Burada çiçekler var. Sonra burası böyle. Bakın bu benim küçüklüğüm. Bu ablamın küçüktür. Nerede o? Ablam küçüktür. Bizim ablamla fotoğrafımız. Dur. Ben Duva, babaannem, dedem. Bakın. Şuradaki <laughs> dur ablam, şuradaki teyzem, şuradaki askere giden abim ama geldi. Burada yine ben, burada anneş babaş. Ablam burada Fethi. Yani şurası, dur arkadaşlar. Burası Fethiye arkadaki yer Fethiye. Yani kısacası Fethiye ve orada milattan <laughs> önce kalan şeyler vardı. Annemin burada yaptığı şey yenmedi. Burayı da göstereyim bari, yapacak bir şey yok. Alttakileri ayakla açmak daha mantıklı. Burası abur cubur çekmecesi. Biz abur cubur yemiyoruz ama. Ay. Neyse. Burası böyle arkadaşlar. Geldik, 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 geldik. Balkona çıkacaktım ama o kadar pis ki. Ayağımı sokamam. Neyse. Hoppacık arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. 50 abone olunca tamı tamına yüzüm göstereceğim. Şu an görmüyorsunuz da bakın ben gösterdim şu an yüzümü. <laughs> Neyse hadi size. Oh, öptüm ve bye.